Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayatan tayyibe. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'min. İman ederek ister erkek olsun ister kadın olsun, salih amel işleyen kimselerin mekanı cennettir. Dünyanın ve ahiretin iyiliğini kazanacak olan kimselerdirler. İslam'a inanan bir kadın, İslam'ın emirlerini öğrenmeli, öğrendiklerini de kadınlara ve başkalarına öğretmelidir. İslam'dan kadın da sorumludur, erkek de sorumludur. Yani öğreneceksin, öğreteceksin. Yaşayacaksın, yaşatacaksın. Koruyacaksın. İslam'ın öğrenilmesi için çalışacaksın. Hayatın İslamlaştırılması için çalışacaksın. İslam dünyaya hakim olması için erkekler de kadınlar da çalışmalıdır. Bunu nasıl yapabiliriz? Ancak Kur'an-ı Kerim'in emirlerine, ayetlerine başvurmak suretiyle. Evet, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Her Müslümanın üzerine ister erkek olsun ister kadın olsun ilim tahsil etmek farzdır. Ve kul rabbi zidni ilma. Allah Celle Celaluhu Peygamberine sallallahu aleyhi ve selleme dua etmesini emrediyor. Şu sözü söylemesini emrediyor. Ve kul rabbi zidni ilma. Ey Rabbim olan Allah, ilmimi artır. İlmimi artır diyerek Allah'a dua etmesini Allah Celle Celaluhu Peygamberine buyuruyor. Her gün sabahleyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı okurlardı. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve amelen mutekabbelen ve rizkan tayyiben. Ey Allah'ım, bana faydalı bir ilim ver. Amellerimi kabul eyle. Ve amelen mutekabbelen. Peygamber peygamber olduğu halde böyle bir şekilde her gün, her sabahleyin her gün bu şekilde dua ederse, o zaman biz de örneğimiz, rehberimiz, peygamberimiz böyle dua yaptığından dolayı biz de aynı şekilde Allah'a dua etmeliyiz. Bu ilim faydalı olmalıdır. Amelimiz de salih olmalıdır. Faydalı bir ilim, salih bir amel. El-ilmun nafi' vel amelu salih. İkisi bir arada yürütülmelidir.